Sıra nasılım biliyor musun bana herkes? Cici yapıyor.
Kopup giden her dava arkadaşımla helalleşmeye hazırım.
Sayın Akşener'in böyle gitmeyeceğini, böyle ittifak olmayacağını, olsa bile bir ayağının çukura düştüğünü görüp derhal ve çok kısa süre içinde evine dönmesi doğru ve tutarlı bir davranış olacaktır.
Ay, ay harika ya. <laughs> Ay canım benim. Aracılığınızla Sayın Erdoğan'a bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ortağıyla ilgilensin. Ne zaman Sayın Erdoğan'ın ilgisi azalıyor, Sayın Bahçeli başta ben olmak üzere partime sardırıyor. Biz bundan bıktık. Lütfen ortağıyla ilgilensin.
MHP lideri Bahçeli yaptı çağrıyı İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e, evine dön dedi. Akşener o davete karşı Erdoğan'a seslendi. Ortağına ilgi göster dedi. Ancak bir gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da üstü kapalı davetiyle tartışma daha da genişledi.
Temenni ederim ki birlik beraberliğin tesisine yönelik bir adım olabilir.
Şu sıra nasılım biliyor musun bana herkes? Cici yapıyor.
Dağınıklıkta bir şey yok. Ne kadar birlik beraberlik artarsa, hele hele HDP ile, terör örgütleriyle el ele olmak, milli ve yerli olarak düşündüğümüz İYİ Parti'ye hiç uygun da düşmeyebilir.
Milli ve yerli olduğumuzu teslim etti Sayın Erdoğan. Biz kendimizi biliyoruz. Milli, yerli, kalkınmacı, demokrat bir siyasi partiyiz. 5 sene sonra anlaşılmış olması bizi ancak memnun eder.
Akşener Cumhurbaşkanı'nın açıklaması sonrası ilk kez Kırıkkale'de konuştu.
İyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş. Bu konuda bizden yardım, destek isteniyorsa elbette bu konuda o destek verilir.
Cumhurbaşkanı'nın davetine parlamenter sisteme dönüşle yanıt verdi Meral Akşener. Millet İttifakı'na bağlılığının altını özellikle çizdi.
Sayısal çoğunlukları var. Dış politika açısından baktığımızda ise Millet İttifakı'nda yer alan hiçbir siyasi parti devletini, hükümetini yalnız bırakmadı. Şayet bu çağrı siyasi bir taktik üzerine samimiyetten uzak ise milletimizin çıkarlarına, değerlerine aykırı davranılmadığı süre içerisinde yola çıktığımız hiçbir grubu, insanı yolda bırakmadık.
İYİ Parti'nin Cumhur İttifakı ile yol yürümesinin söz konusu olmadığını söyledi. Gittiği her durakta o davet gündemdi.
Hayır hayır. Yok. Burada olmaya devam edeceğim. Bizim evimiz 83 milyondur. Anadolu'dur, milletin sinesidir evimiz.
İYİ Parti yetkilileri de bunlara gereken cevabı vermiştir. Burada bize Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir laf düşmez.
Meral Akşener Cumhur İttifakı'na kapıyı kapattı. Millet İttifakı ortağı Kemal Kılıçdaroğlu'yla Perşembe günü Kocaeli'nde bir programa katılacak. İki liderin yan yana görüntüsü ittifaka bağlılıklarının yeni görüntüsü olacak.
İster iktidar ister muhalefet partisi olsun fark etmez. Milletvekilinin kıymeti harbiyesi kalmadı. Valilerle il başkanları yer değiştirdi. AK Parti devletleşti. Bu tek adam sisteminin partili cumhurbaşkanlığı içinde gidilsin Sayın Erdoğan seçilemez.
Bahçeli Akşener'in Ayasofya ziyaretini hatırlatarak CHP ve HDP'nin Ayasofya tavrını eleştirerek yapmıştı evine dön çağrısını. Meral Akşener Hacı Bektaş Veli Türbesi'ni ziyareti sonrası konuştu.
Bahçeli'nin sözleri için siyasi magazin de dedi, nezaketsizlikte.
Evinde rahatı ve huzuru bulacaktır. İkbal ve idbar arasında sıkışıp kalmak yerine kaldı ki zillete düşmektense evde olmak isabetli bir tercihtir.
Sayın Bahçeli'nin en önemli özelliği kendisinin altını ısrarla çizdiği nezaketidir. Esnafımızın, işçimizin, işsiz gencimizin pek çok sorunu varken milletin sesini duymak yerine, o sese bir cevap vermek yerine siyasi magazinle meşgul olmasını da hiç hoş bulmadığımı ifade etmek isterim.
Bir vesileyle kopup giden her dava arkadaşımla helalleşmeye hazırım.
Siyasi magazin konularında konuşmayı, siyasetçilerin ita amiri pozisyonunda parmak sallamayı siyasi nezaketle hiç uygun görmediğimi, bağdaştırmadığımı söylemek isterim.
Gel tekrar bana tabi ol gibi çağrıysa ki bu siyasi nezaket bakımından doğru olmaz. Evine dön çağrısından daha çok şimdi ortak değerlerde buluşalım çağrısına ihtiyaç var. Olması gereken şey hep beraber Türkiye evine dönelim.
Davutoğlu da Bahçeli'nin çağrısını böyle yorumladı. Gözler bir kez daha MHP liderinde, Akşener'in tepkisine yanıt verip vermeyeceğinde. Ankara'da günün en dikkat çeken karesiydi bu fotoğraf. MHP'den ihraç edilen Erhan Usta'nın kızının düğününde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Gelecek ve Deva Partileri Genel Başkanları Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'la Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici aynı masada. Düğünde çekilen bu kare ileride kurulacak olası yeni ittifakın da işareti olabilir mi yorumları yapılırken günün dikkat çeken çıkışı da MHP lideri Bahçeli'den geldi.
Ay, ay harika ya. <laughs> Ay canım benim.
Meral Akşener tam bir yıl önce kucaklaşma zamanı diyen MHP liderine gülerek yanıt vermişti. Bir yıl aradan sonra Bahçeli bu kez Akşener'e evine dön dedi. MHP'ye mi davet etti? Siyaseti bırak mı demek istedi bilinmiyor.
Durum işler acısı. Durumumuz kötü yani. Kirayı bile ödemiyoruz. Zorlanıyoruz yani. Yani vatandaşta da para yok. Sigorta acentesiyiz. Vatandaş sigortasını yaptıramıyor yani.
Bugün mesela hiç işlem yaptınız mı?
Yok, şu anda istihdamımız yok yani.
TÜİK binasında verilen rakamlarla Türkiye anlamaya çalışanlar bu ülkeyi yönetemezler. Çünkü o rakamların nasıl manipüle edildiğini herkes biliyor. Şimdi kim inanır enflasyon %11-12 olduğuna?
Davutoğlu TÜİK verileriyle yüklendi iktidara. Meral Akşener de Nevşehir'de esnaf ziyaretindeydi. Vatandaşın nabzını tuttu.
Nasıl işleriniz?
İşler iyi değil abla ya. Korona bizi mahvetti yani.
Onu soruyorum.
Bu 3 ay içinde millet veya bazı çiftçiler çok perişan yani.
Sen çiftçi misin?
Bıraktım.
Vay be.
2 ay oldu. Bu koronada gidince mallarımı devreden çıkarttım.
Şimdilerde baktığınızda bir canlanma görülüyor ekonomide. Ne yolla? Kredi yoluyla. Ülkeyi bir uçuruma götürüyorsunuz. Yapmayın. Para basıp bunları Krediye dönüştürürseniz bir müddet sonra kredizedeler çıkacak Türkiye'de bakın.
Her şey pahalandı bir de abla, hiçbir şeyin önüne geçemeyiz yani.
Müşteri nasıl?
Müşteri düştü abla ya, müşteri gelmiyor, koronavirüsü bulaştı diye gelmiyor.
Korkudan gelmiyor.
Aynen öyle.
Mesela bu koronaya yönelik ne tür yardımlar olması gerekiyordu? Eksik var mı?
Vallahi bizi düşünmediler yani.
Akşener hangi esnafla konuşsa dert işitti. Ahmet Davutoğlu da ekonomik tabloda sistemin de payı var dedi.
Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonra amatör kümeye düşürdüler bu ülkeyi. Evi yanan insanlar var. Ekonomik yangında olan insanlar var.
Pandemi nedeniyle Avrupa'da ilk yarıda %39'un üzerinde daralırken bir tek Türkiye'de bir pazar yükselişi oldu. 2 yıldır daralan pazardan dolayı ötelenen talep harekete geçti. Düşük faizli kredi çok etkili oldu.
Avrupa'da otomotiv satışları düşerken Türkiye'de tersi oldu. Hem koronavirüs nedeniyle özel aracı ilgi arttı hem de düşük faizli kredi kampanyası piyasayı canlandırdı. Ancak satışlar tüm hızıyla sürerken kredi freni geldi. Kamu bankalarının kampanyası sona erdi. Gerekçe olarak 6 yerli otomobil üreticisinin desteğe aykırı yaptığı zamlar gösterildi ama otomotiv yazarı Emre Özpeynirci'ye göre bu kararın nedeni firmaların zamları değil kaynak kalmaması.
Bu teşvikli kredi paketi sonlandırıldı çünkü ortada kaynak kalmadı. Kaynak kalmadığını söylemek yerine günah keçisi üreticileri göstererek bir şekilde kamu bankaları bu işten sıyrılmaya çalıştı. Bu 6 büyük üretici Türkiye'de otomotiv üretiminin %95.2'sini gerçekleştiriyor. Dolayısıyla onlar olmadan bu paketin devam ettirme olasılığı da yok. Yani paket bir şekilde sonlandırıldı.
İkinci el başta olmak üzere otomotiv sektörü son yıllarda hiç olmadığı kadar hareketli. Çünkü salgın sonrası otomobile talep patladı. Piyasada sıfır otomobil azaldı. İkinci el değerine değer kattı. Ancak kredi kampanyasının sona ermesiyle faizler yeniden neredeyse iki katına çıktı.
Eskiden telefon trafiğimiz çok fazla yoktu. Bu kredi kampanyası insanlar teşvik edip buraya getiriyordu. İnsanlar haliyle diyordu ki 0.90'larla kredi ekilmektense 0.69 tercih edelim. Bu teşviğin devam etmesini bekliyorduk açıkçası. Hem otomotiv sektörüne büyük bir hareket getirecekti hem de insanların kesesine avantaj sağlayacaktı.